Partimizin çok değerli mensupları, bugün burada Kocaeli'mizin ev sahipliğinde düzenlenen yerel yönetimler buluşmasında büyük bir mutluluk yaşıyorum burada bulunduğumdan dolayı. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Göreve gelir gelmez ilk yaptığımız, sizlere söz verdiğimiz gibi bizler koltukları değil ayakkabıları eskiteceğiz dedik. O deri koltukları, o vazgeçilemeyen koltukları bir kenara bıraktık ve bir tahta iskemleye oturmaya başladık. O günden bu yana da buna devam ediyoruz. Halkımızla her gün bir aradayız, onlara dokunuyoruz. Şeffaf belediyeciliği getirdik. Artık tüm meclis toplantılarımızı canlı yayınlıyoruz. Ekonomik koşullardan dolayı ilçemizde, Yenişehir'de ekmeği 1 TL'ye satıyoruz. Tarımdan sanayiye, altyapıdan üst yapıya birçok farklı çalışmayı bizler sergiliyoruz. Daha önce yapılamayan, 40 yıldan bu yana yapılamayan çalışmaları sadece 8 ayda efendim gerçekleştirdik. Türkiye'ye örnek olabilecek bir iyilik masası sistemi kurduk ve vatandaşlarımızın sıkıntılarını hızlı bir şekilde gidermek için çalışmalar yapıyoruz. Sizler Sayın Genel Başkanım bu mücadelede yapmış olduğunuz çalışmalarda asla yalnız yürümeyeceksiniz. Arkanızda büyük Türk milletinin olduğunu bilin, İYİ Partilerin olduğunu bilmenizi istiyorum. Kurtuluşun ve umudun adı oldu Bandırma Vapuru. Şimdi ise ülkemizde, bu büyük vatanda kurtuluşun ve umudun partisidir İYİ Parti. Hepinizi saygı, sevgi ve selamlıyorum.
Emeklilerimizin, sabit gelirlilerimizin tencerelerini kaynatamadığı, evlatlarını okutamadığı, doyuramadığı bir ülkede yaşıyoruz. Bütün dava arkadaşlarıma huzurunuzda teşekkür ediyorum.